Üçüncü Bölüm. Kültür ve Toplum. Osmanlı Aydını, Cumhuriyet Zengini. Osmanlı Devleti ve buna bağlı olarak Osmanlı toplumu, diğer toplumlar gibi, saray ve askeriye sınıfının yanı sıra, bir de aydın sınıfını içinde barındırmıştır. Saray sınıfının görevi devleti ve toplumu yönetmek, askeriye sınıfının görevi memleketi savunmak, ilmiye sınıfının görevi ise yöneticileri denetlemektir. Her ne kadar Osmanlı Devleti padişahlık şeklinde bir yönetime sahip ise de, padişahın keyfi bir yönetiminin söz konusu olmamasının, Osmanlı padişahlarının hiçbirisi için diktatör denememesinin nedenlerinden birisi aydın sınıfının bu denetimidir. Bazı kişilerin Osmanlı döneminde ve genel olarak İslam toplumlarında aydınların padişah veya diğer yöneticilerin himmetine bağlı yaşadıklarını ve bu yüzden denetim görevlerini yerine getiremediklerini iddia etmeleri doğru değildir. Her ne kadar hakikaten Osmanlı aydını ürünlerini etkili ve yetkili birilerine sunmuş ve bu yolla geçimini sağlaya çalışmış ise de, bu durum onun devletin başında bulunanları denetleme ve dizginleme görevlerini yapmalarını engellememiştir. Tabii ki, bunda İslamiyet'in rolü büyüktür. Özellikle Hazreti Ömer'e atfedilen meşhur, bir hata yaparsan, seni kılıcımla düzeltirim, ya Ömer, hikayesinin. Osmanlı toplumunun bu özellikleri için İslam tarihinden çeşitli örnekler bulmak mümkündür. İlk akla gelenler de aydın sınıfının, yani bilim adamlarının devlet görevini üstlenmekten imtina etmeleridir. Örneğin, İmam-ı Azam kadılık görevini kabul etmediği için hapse atılmıştır ve benzeri. Her ne kadar tam olarak İslam devleti olmasa da, Devlet-i Aliye en azından, halkı Müslüman olan bir devlettir. Osmanlı aydını, Osmanlı Devleti'nin son yıllarında, devletin ve toplumun durumu üzerinde kafa yoran ve çözüm yolları bulmaya çalışan aydınların bu sorumlu davranışları, örnek gösterilmeye şayandır. İçinde bulunduğu toplumun Avrupa'da meydana gelen bir takım değişikliklerle karşılaştırıldığında geri kalmış durumunun nedenlerini kavramaya çalışırken, çözüm önerileri geliştirirken Osmanlı aydını, kendisini toplumdan sorumlu hissetmiş, onu elinde bulunan güce, ilme göre yönlendirmeye çalışmıştır. Bu davranışın örnekleri burada sayılamayacak kadar çoktur. Özellikle, son Osmanlı aydınının, rahmetli Cemil Meriç'in burada zikredilmesi gerekir. Çünkü o gözlerini ve hatta vücudu üzerindeki hakimiyetini kaybettiği dönemlerde bile, içinde bulunduğu toplumu kavramlara karşı uyarmayı kendisine görev bilmiştir. Onun kitapları, benzer davranışlar gösteren Osmanlı aydını örnekleriyle doludur. Osmanlı toplumunu bir sınıfa sokmak gerekirse, o bir tarım toplumudur, daha doğrusu sanayi devrimini yaşamamış bir toplumdur. Osmanlı Devleti'nde ekonomi el emek üretimi üzerine kurulmuştur. Ticaret ve sanatlar çok önemsenmemiş, ticaret ve zanaatlarla ilgilenenler de tabiri caizse, kale alınmamıştır.
Yani Osmanlı Devleti'nde zenginlerin borusu ötememiştir. Bu yüzden burjuva sınıfı oluşamamıştır. Bu durum sadece Osmanlı Devleti'nde değil, genel olarak halkı Müslüman olan ülkelerde görülen bir durumdur. Halbuki, bilindiği gibi, rızkın onda dokuzu ticarettedir. Hadis. Ancak, bu ticaretle ilgilenen kişiler ya zengin olmamışlardır, ya da zengin iseler bile devlet yönetimine el uzatamamışlardır, ya da uzattıkları el tutulmamıştır. Burjuva sınıfı. Burjuva sınıfı Türkiye toplumunda Cumhuriyet'ten sonra ortaya çıkmıştır. Başka bir ifadeyle, Cumhuriyet kendi zenginlerini meydana getirmiştir. Erol Toy'un İmparator adlı romanı Vehbi Koç'un nasıl zenginleştiğinin romanıdır. Ayrıca, bir yoruma göre, Turgut Özal'ın ve ANAP'ın siyaset sahnesinde tutunabilmesinin sırrı, kendi zenginini oluşturabilmiş olmasıdır. Gene bu yoruma göre, bazı çevrelerin Refah Partisi'nin bir günlük iktidarına bile tahammül edemeyecek durumda olmalarının nedeni onun da kendi zenginini oluşturacak olmasından korkmalarıydı. Necerbakan'ın çeşitli gezilerine, Uzak Doğu, Kuzey Afrika ve benzeri karşı çıkışların temelinde de aynı kaygı vardır. Bu yorumların doğru olup olmadığı veya ne kadar doğru olduğu siyasetçilerin uğraşacakları bir konudur. Demokraside halkın seçtiği hükümetin keyfi yönetimine karşı, dizgin görevini üstlenecek birilerinin olması gerekir. Bu görevi genelde medya veya kitle iletişim araçları üstlenir. Onlar, hükümete, niye şöyle yaptınız? Bir daha öyle yaparsanız, halka şikayet ederim ha, derler. Bu kuralın problemi de şudur, ekonomik gücü olanlar, yani zenginler medya ya da kitle iletişim araçlarını ellerine geçirebilirler. Çünkü medya satın alabilecek veya medya kurabilecek kadar paraları vardır. Bu durumda yönetime yanlış işler yaptıranlarla dizgin görevi görecek olanlar aynı kişiler haline gelmiş demektir. Demokrasinin açmazı da budur. Burjuva sınıfı bir yandan hükümete, gücünü kullanarak yanlış işler yaptırabilirken, öte yandan da Osmanlı Devleti'nde ulema sınıfının yaptığı işi, yönetimi denetleme görevini üstlenmektedir. Kısacası, Osmanlı Devleti'nde, adam yerine konmayan zenginler, Cumhuriyetle birlikte, adam olmuşlar, devletin yönetimini denetleyebilir hale gelmişlerdir. İtiraf etmek gerekir ki, tarih onlardan yana çalışmıştır. Kapitalizm, onları devleti denetleme konumuna getirmiştir. Bu arada Osmanlı toplumunda devleti keyfiliğe karşı korumak gibi, asil bir görevi üstlenen ulema veya ilmiye sınıfı Cumhuriyetle birlikte, bireysel kazanç, para veya ün peşine düşmüştür. Bugünkü üniversite hocalarına şöyle bir baktığınızda, kaçının uyarma sorumluluğu ile hareket ettiğini kolayca ayırt edebilirsiniz. Değişim. Osmanlı Devleti'nin yönetim üçlüsü olan Saray Askeriye Ulema üçlüsü, Cumhuriyetle birlikte yerini devlet askeriye burjuvazi üçlüsüne bırakmıştır. Belki de sanayi toplumunu ve dolayısıyla kapitalizmi özetleyebilecek en önemli değişiklik de budur, ilme karşı para. Biri ilmine dayanarak güç sahibi olmaya çalışırken, diğeri parasına dayanarak güç sahibi olmaya çalışmaktadır. Burjuvazinin gücünün kaynağı, bir değeri olduğu öne sürülen ve kabul edilmiş görünen simgelerdir.
Auden bu yüzden şöyle der, Büyük Sezar. O yedi krallık fethetti, dördüncüsü kredi borsası krallığı. Ağır hazineler yerinde değerli kağıt simgelerimiz var, bir kere de ödeme yerine ödeyebildiğinde ödeme var, komşum yerine müşterilerimiz var, ülke panayırı yerine dünya pazarı var, Büyük Sezar. Tanrı onunla olmalı. Burjuvazi böyle bir dünyada denetleyicilik görevini üstlenmiştir. Üstlenmese miydi, sorusu ayrı bir konudur. Kısaca, ulema ile burjuvazinin farkı, birinin gücünün ilminden, diğerinin ise parasından gelmesidir. Bu durumun çeşitli sonuçlarından bahsedilebilir, her ikisi de güçlerinin dayanağını koruma eğilimindedirler, biri ilmini korumaya çalışırken, diğeri parasını korumaya çalışacaktır. Her ikisi de başkalarını ellerindeki ile etkilemeye çalışacaklardır, biri ilmiyle etkilemeye çalışırken, diğeri parası ile etkilemeye çalışacaktır. Her ikisi de güç kaynaklarını elde etmek için her yolu mübah görür, biri, ilmin, Ö R N. Kitabın, hırsızlığı olmaz, der, diğeri paranın hırsızlığını ve haksız yoldan para elde etmeyi, normal bir davranış olarak telakki eder. Her ikisi de yöneticilere istedikleri şeyin olması için güç kaynağını verir, biri ilmini verir, diğeri parasını. Her ikisi de güç kaynağını artırmaya çalışır, biri ilmini artırmaya çalışırken, diğeri parasını artırmaya çalışır. Ve benzeri. Bilgi çağının denetleyicileri. İşin başka bir boyutu da önümüzde bilgi çağının bulunmasıdır. Bilgi çağı, bilindiği gibi, ticaret eşyası olarak bilginin kullanılmasının yoğun olduğu çağ anlamına geliyor. Sanayi devriminden önce tarım toplumu vardır ve insanlar öncelikli olarak tarımsal ürünler alıp satmaktadırlar. Sanayi devrimi ile birlikte, insanlar sanayi ürünlerini alıp satmaya başlamışlardır. Bilgi çağı, insanların artık bilgi alıp satacakları, sattıkları bir çağdır. Bunun en güzel örneklerini de ülkemizde yaygınlaşan danışmanlık hizmetlerinde ve kamuoyu yoklamalarında görebilirsiniz. Bir mal piyasaya çıkarılacaksa, kamuoyu yoklanır, seçim yapılacaksa kamuoyu yoklanır, danışmanlık yapılır ve benzeri. Bu işleri yapanların sattıkları bir eşya veya mal değil, bilgidir. Bilgi çağının temel özelliği de budur. Ama bilgi alıp satılacak veya bazı kişiler bilgiye sahip oldukları için güç elde edecekler ise, bu kişiler mantıken aslında burjuvazi değil, ulema sınıfı olmalıdır. Bu noktada Üstad Necip Fazıl'ı hatırlamamak elde değildir. Zaman, korkunç daire, ilk ve son nokta nerede? Bazı geriden gelen yüz bin devir ileride. Osmanlı uleması ile bilgi çağı denetleyici sınıfının ayırıcı özelliği, ulema sınıfının bu gücü paraya dönüştürememiş olmasına karşılık, bilgi çağının denetleyici sınıfının bunu paraya tahavvül ettirebilmiş olmasıdır. Bu fark da önemli bir farktır. Ancak, burjuva tarafından denetlenen bir yönetimde yaşamakla ulemanın denetlediği bir yönetimde yaşamak da böyle bir farktır. Bilgi çağının denetleyici sınıfı hem bilgiye, hem de paraya sahip bir sınıftır. Yıldız Aylık Bülten, bin dokuz yüz doksan beş.